Tamam abi, tamam, sıkıntı yok, tamam.
Bayrağı nereden buldun?
Evdeydi, evde.
Ha.
Yanmaz. Koymaz yana.
İsminiz ne?
Kamil.
Soy ismi?
Dünya Maliyev.
Azerbaycan'dan geldin.
Evet, Azerbaycan'dan geldim.
Türk bayrağı bir anlatır mısın? Nasıl buldun Türk bayrağını evde?
Evde ev yanıyordu.
Hı hı.
Bu yalnız bunu çıkartabildim, Türk bayrağını.
Gösterir misin?
Ev yanırdı, evin içine girdim.
Hı hı.
İnsan olduğunu baktım, insan yok idi. Bayrağı gördüm. Bayrağı çıxartdım. İnsan necə önəmlidirsə, bayraq da o qədər önəmlidir.
Türkiye ne demek sizin için? Türkiye, Türk bayrağı.
Evet, evet, Türk, Azərbaycan bayrağı fark etməz. Türkiye Kardeşimiz, Türk, Azərbaycan hər zaman qardaş olub, qardaş olacaq.
Türkiye her zaman.
Bu gün də son günümüzə, son canımıza qədər də Türkiyənin yanındayıq.
Türkiye
Güzel, güzel, gel, gel, gel.
Qabilov Nail.
Bayrakları topluyorsunuz.
İtfaiyəciyim. Bayraq bizim hər şeyimiz. Onu yanmağa koymayız. Türk halkını seviyoruz. Daima yanındayız. Can Azərbaycan daima Türkiyənin yanında.
Kardeşiz. Azeriyiz. Hepimiz kardeşiz.
İsim soy isim.
İsim Tural.
Soy isim.
Mehmedov Tural.
Ne hissettin Türk bayrağını alırken?
Türk bayrak bizim bayrak. Azeri bayrak, Türk bayrak hiç fark etmez. Aynı.